Gündemdeki sıcaklığını hiç kaybetmeyen bir konu var. O da e, Florya'da neler yaşandı? Hürriyet gazetesinde Tahir Kum on dokuzuncu sayfada Florya'da neler yaşandı başlığı altında edindiği bilgileri, istihbaratlarını okuyucularla paylaşmış. Tokat var, görüntü var ama yayın yok demiş. Resmi ağızlar kesinlikle tokat mokat yok diyor. Var arkadaş var. Buyurun bana aksini ispatlayın. Maçın görüntüleri elinizde, neden yayınlamıyorsunuz demiş Tahir Kum. Tahir Kum demiş, biz demedik. <laughs> Bunun altını özellikle çiziyorum. Özellikle bu haberleri buluşturduğumuzu e, düşünen taraftarlar oluyor.
Bir haberi okurken ne kadar zorlanıyorsun görüyor musun?
Evet.
Neden? Çünkü çapulcu dolu etraf. Senin A dediğini Z anlamaya çalışan, beyin yerine sünger taşıyan insan dolu. Bak önce bir şey söyleyeyim. O haberi zaten biliyorum. Orada detayı ben şimdi vereceğim. Ee,
Terim'le ilgili söylediklerine bakalım mı Tahir Kum'un?
tamam.
E, Terim çok sinirleniyor yaşanan olaya. Maçın o anlarını aşırı yağmurdan dolayı tesislerin camından izleyen Fatih Terim oyuncusuna sinirlenerek Levent Şahin'den Marcao'yu çıkarmasını istiyor. Oyuncusuna da dışarı diye öfkeyle çıkışarak aynı zamanda hakem arkadaşımız da kırmızı kartlık bu hadiseyi sen sarı kartla geçiştiriyor ve raporunda da tokattan falan bahsetmiyor. Bahsetse de Merkez Hakem Kurulu kırmızı kart nerede diyecek. Bunu hakem de biliyor diye devam etmiş Tahir Kum bugünkü yazısında.
Evet. Şimdi önce bir bilgi vereyim. Yedi kişiyi, üç avukatım var, onlara vermiştim.
Hı hı.
Ağır küfürler ettik bu olaydan dolayı. Ve onların küfürlerini retweet yapanları dahil. Hepsini de altlarına ekleyerek. Bayan avukatım, kadın avukatım dedi ki, inanın dedi, uzlaştırmacı denen sistem gittikten sonra bu işler mahkemeye bile kalmıyor.
Evet.
Hani daha baştan belli bir para alınarak dedi vazgeçiliyor falan ama dedi çoğu dedi şey çıkıyor dedi yani böyle işte gariban yani işsiz, güçsüz vesaire falan. E siz de o durumlarda yapacağınız tek şey yani tamam hadi boş verin diyeceğiniz durumlar, yapmayın dedi.
Evet.
Ben buradan çocuklar yapmayın bakın. Küfretmeyin. İnsan aklını kullanamadığı zaman, insan söyleyecek lafı kalmadığı zaman küfre sarılır. Ben burada bu olayı ilk gün en sağlam kaynakla konuşan birinci kişiyim. Hemen A Spor'a bağlandım.
Hatta spor yayınına bağlandı.
Sen de beni uyarmıyorsun. Ben yanlış kameraya bakıyorum bir saattir.
Yok hayır, o detay kameramız. Devam edin.
Ben buna bakıyorum. Evet.
Bağlandım, dedim ki arkadaşlar Tolunay Hoca ile konuştum. Hoca bana dedi ki ben burada hocanın laflarını söyledim. Yorum yapmadım. Dedi ki büyütülecek bir şey yok. Bir olay var ama maçın bitme sebebi bu değil. Olayın ardından herkes birbirine çok fazla sert girmeye başladı. Şiddetli de bir yağmur vardı. Biz karşılıklı anlaşarak maçı durdurduk ve ben teşekkür ederek çıktım oradan dedi. Ben gazeteci olarak haberin doğrusunu verdim. Sonra araştırmaya devam ettim. Dedim ki geldim buraya. Tokat varmış kardeşim. Başladı küfretmeye. Sen niye iftira atıyorsun? Yani ergen misiniz? Hakikaten beyin yerine sürgen mi, sünger mi bilmiyorum. Ya ben niye iftira atayım? Ben gazeteciyim. Şimdi bu olayı da size burada göstereceğim şimdi. Hani görüntü yok diyor, ben görüntüyü göstereceğim. Olay yanılmıyorsam offside pozisyonda oluyor. Offside pozisyonda. Yani ilk tartışma hava topunda. Bak ilk tartışma hava topunda. Bir hava topu mücadelesinde e, Marcao'nun dirseği yüzüne gelince çocuk diyor ki ya kanka diyor, yani bro diyor. Alt tarafı bir şey dostluk maçı oynuyoruz. Hani biraz sakin ol diyor. İlk tartışma böyle. Sonra yanılmıyorsam bir offside pozisyonu. Orada korner diye yazıyor. Ben offside diye biliyorum. Yani en direkt vuruşu bizimkiler kullanırken Marcao topa gidiyordu.
Evet.
Ama olabilir. Korner de olabilir. Sayın yönetmenim kalkabilir miyim? Göstereceğim çünkü Ceyda'nın yanına gidip hareketi.
Buyurun Turgay abi. O sırada ben son dakika gelişmesini paylaşayım. Trabzonspor Başakşehir maçını Bahattin Şimşek yönetecek. Süper Lig'de beşinci haftanın hakemleri açıklandı. Trabzonspor Başakşehir mücadelesinde Bahattin Şimşek görev alacak Turgay abi.
Evet. Şimdi sen beni şöyle ittireceksin. Tamam mı?
Tamam.
İttir beni böyle. Ben de sana vuruyorum. Hikaye bu. Bak aynen böyle oluyor. Yani şöyle bir şey yok. Sen geçiyorsun gel lan buraya diye tokat değil.
Evet.
Bir tartışma yaşanıyor orada, topa vurmaya çalışıyor Marcao. Hani biz atış kullanacağız. Çocuk Marcao da geliyor bozuyor atışı diyelim. Sen beni ittiriyorsun, ittir. Böyle ittirince o da sallıyor. Karşılıklı bir şey. Bu omuza atıyor, o surata atıyor ya da boynuna geliyor. Yani tam yerini ben de görmediğim için.
Peki o düşerken mi eli çarpıyor yoksa bilerek ve isteyerek bir tokat?
Hayır, karşılıklı. Şimdi karşılıklı iki kişi birbirinin boğazına sarılmaya çalışır ya. Bu erken davranıp hani git başımdan der gibi ittirirken o da giderken vuruyor. Bütün hikaye bu. Bununki de yüzüne gelebilir. Bir şey yok dediğimiz bu. Tokat yok demedim ben hiçbir zaman. Büyütülecek bir şey yok dedim. Bir, bir, bir bölüm buradan saldırıyor. Diyor ki <laughs> sen tokat yok, tokat yok demedim. Büyütülecek bir şey yok dedim. Hocayla konuştum. Hocanın lafları. Öğrendik. Fatih Terim çok sinirleniyor.
Laflarını da söyleyebilirim ama söylemeyeceğim. Diyor ki alın şunu dışarı diyor.
Fatih Hoca yani o esnada hemen müdahale ediyor.
Evet, adam milli takımda yüz sene çalışmış ya, etmeyecek ben mi edeceğim? Bilmiyor mu o formanın değerini? Milli takım oysun Fatih Terim olduğu yerde dövebilir misin? Yani dövmekten bahsedenler var, o yüzden söylüyorum. Müdahale diyor ki alın şunu dışarı diyor. Hatta Arda Turan da gidiyor soyunma odasına. Yani Ümit milli takım soyunma odasına gidiyor arkadaşlar diyor. Kusura bakmayın maçın gerginliği bu ama lütfen diyor hani maçta olan maçta kalsın, abartmayalım diye. Yani olayın bütün detayını size anlatmak suç mu? Olayı size öğrenmek bir gazeteci olarak her aşamasını anlatmak suç mu? Tokat diyorsun var ama büyütülecek bir şey yok. Tokat var diyorsun, iftira attın oluyorsun. Büyütülecek bir şey yok diyorsun, öbür tarafta yok. Sen tokatı iptal.
Hemen karşı cephe değil mi?
Ya arkadaşlar bak hani hepinizi tedavi ettirme şansımız yok. Öyle bir imkan yok yani. Yani Covid gibi özel hastane yaptırıp hepinizi yatırmamız lazım.
Olsa keşke.
Ruh hastası olan var aranızda. Aranızda okuduğunu anlamayan var, duyduğunu dinlemeyen var. Ha paralı askerler, onlar ciddi, onların zaten bot hesap olduğu belli.
Evet.
Şunu söylüyorum. Gerçek gazetecilere sahip çıkın. Haber veriyoruz size. Bak her Tahir Kum da iyi bir gazetecidir. O da bütün detayını yazmış. Ona da küfretmeyin. Adam haberini almış yazmış. Tahir şunu demiyor. Ya da Turgay Demir şunu demiyor. İyi ki tokat attın. Ya da sen nasıl tokat atarsın demiyor. Haberi veriyoruz, haberi.
Çünkü işimiz bu.
Bunu artık, bunu bir artık anlayın lütfen.
Devam edelim Turgay abi. Ee, bugün aynı zamanda milli mücadelemiz var. Onu sona bırakıyorum. Detaylı konuşacağız. Birebir futbol etiketiyle izleyenlerimiz, dinleyenlerimiz sorularını, görüşlerini yazıyorlar. Ee, Fanatik gazetesinin üçüncü sayfasını bir ekranlara getirebilirsek. Mehmet Demirkol'un yorumlarıyla Fenerbahçe kadrosu demiş bugün e, gazetede. Ben orada e, bir mevkiye takıldım. Orta saha mevkisinde Mehmet Demirkol e, neler olabilir yazmış. Sana sormak istiyorum. Çünkü şu başlığı görünce benim çok dikkatimi çekti. Ömer Faruk formayı alabilir. Kimden? Ozan'dan. Ee, o bölgede görünen o ki önümüzdeki sezon Erol Bulut'un tercihi büyük ihtimalle Sosa, Gustavo, önlerinde de e, Ozan Tufan olacak. Aslında bu da tartışılıyor. Acaba Sosa mı önde oynamalı, Ozan Gustavo mu olmalı da deniyor. E, ama Ozan'ın o bölgede Ömer Faruk'a formayı kaptırabileceğini düşünüyor musun? Sizler de düşünüyor musunuz? Bizlere e, Twitter üzerinden birebir futbol etiketiyle yap-